Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Hollanda'nın yeni bir bölümündeyiz. Hazırsanız başlayalım. En son Bohemia'yı ele almaya çalışıyordum sırf imparatorluğu yıkabilmek için. Onun dışında yeniden koloni atıyorduk. İngiltere'yi almaya çalışmıştık ancak maalesef maalesef ki bir sebepten ötürü alamamıştık. Yani cumhuriyet olduğumuzdan ötürü. Şimdi bir süre oturacağız. İleride ya Avusturya Savaşı yaparız ya da H R yıkma savaşı yaparız. Duruma göre değişebilir. Başlayalım. otuz development yere kırka basıyoruz. otuz development yere otuz ikiye basıyoruz. otuz development yere yirmi yediye basıyoruz. Gayet güzel. Basamadık. Yani bastık da. Bir şey yaptığımız yok. Bol bol development basıyoruz her yere. Evet, Bohemia'yı ele aldık. Doğrudan az da kişiler. Şu anda oradan savaşı başlatıp şu H R'yi silelim ki önümüz artık tamamen açık olsun. Cologne Palatinate, Maine, Avusturya bir, Palatinate iki, Mainz üç, Bregenz dört, Trier beş, Bologna altı, Bohemia yedi, bir tane de eksik var. sekiz. Diplomat gelsin, hemen şu savaşı açalım. Ya hayır, iki günle yeni bir tane daha ekledi. Ah. Şimdi tekrar sayıyorum. Ama şimdi çok kalabalık oldular. Alabilir miyiz Fransa'yla? <clears throat> Gerçi ben bayağı bir paralı asker çekebilirim. Commonwealth gelseydi iyiydi. Belki Commonwealth sonradan savaşı çağırabilirim. Belki. Avusturya bir, Palatinate iki, Maine üç, Bregenz dört, Trier beş, Cologne altı, Salzburg yedi, Bohemia sekiz. Bu savaşı açıyorum. Biraz zorlanacağız ama kazanacağımızı düşünüyorum. Oradan bize paralı asker ver bol bol. Biraz sağlam komutanlığı var mı? Fena değilmiş. Gel bakayım. Çektiğimiz paralı asker de oradan yakalandı. Ama bir sorun olmadan kazandık. Güzel. Biraz para harcayıp şu Mercedes militasyonunu alalım. Çektiğimiz şeyler sanırım daha güçlü olacak. Aynen öyle.
Diplomasi artık bir çözüm değil. Savaş. Fransa orada bir savaş çıkardı. Botlar hiç oralı değil dediğim anda kımıldadılar. Biz de şurada bir savaş çıkartalım. Reinforce'luyorlar. Biz de reinforce'luyoruz. Güzel, gerçek. Lan ne yaptım? Kazandığım savaşı dört K orada geri çekilerek kaybettim. Okey, geri kazandık ama bir sürü savaş puanı hediye ettik. Hiç sorun yok. Buradan da oradan üç beş tane küçük ülke çıkartalım. Ne kadar az orada o kadar iyi. Tabi seçmen olmayanlara odaklanalım. Hı, Commonwealth gelmek istiyor şu anda. Güzel, gel bakalım. Artık işlerimiz kolaylaştı. Güzel. Nereyi hemen dağıtalım şimdi. Osmanlı savaş açtı Avusturya. Tek sorun umarım başkentini ele geçirmez. Başkentini ben alırsam savaş gereksiz yere uzamaz. Commonwealth defeat mi? Wow. Dikkat etmedim ama Commonwealth bayağı dayak yemiş. Böyle az buz da değil.
Sorun yok. Biz de buradan bayağı kişi çıkardık. Ve evet, H R'yi dismantle'ladık artık. Önümüzde de herhangi bir bizi uğraştıracak bir hedef kalmadı. Bundan sonrası zaten kolay olur. Direkt toprak alıp tabii bir sürü agresif expansion yemeyeceğim. Savaş açtığımı alacağım ki daha ucuza, daha fazla, daha hızlı bir şekilde öyle ilerleriz. Bir anda toprak doldurmanın bir anlamı yok. Bunlardan aldığımız parayla enstitüyü benimsedik. Bu savaş sadece bir toprak içinde. Evet, bundan sonra artık önümüz açık. Bundan sonra gayet güzel bir şekilde burada da büyüyebiliriz. Şimdi herkes bizi rival almış. Bizi rival almayan yok maşallah. Ben de İngiltere'yi mi alayım? İngiltere'yi ne yapmış İspanya? İngiltere zaten yakında bizim şeyimizi alamaz. Al bakayım. Şimdi hem burada büyüyeceğiz hem Endonezya'da büyüyeceğiz. Bir süre burada Aggressive Expansion dinmesini bekleyelim. Bayağı azalmış zaten de. Yine de biraz daha bekleyelim. Burada bir lokal bir paralı asker çektik. İspanya'da aldık rival. Yine para bitti. Nasıl bitiriyorum ben bu parayı anlamış değilim. Hayvan gibi gelirimiz olmasına rağmen. Neyse. Bunun enstitüleri de hepsine gelmiş. Bizden değil gerçi. Çin'den çıkmıştı hatırladım. Çin'de kendisi de şey yapmıştı çünkü. Yine de bir ciddi sorun alacağını sanmıyorum. Özellikle bu gemileri getirdim. Çünkü bu gemiler hem taşıma yapabiliyor hem trade koruması yapabiliyor. Yakın zamanda şu trade bölgesini tamamen ele geçirip burada hem çalışacaklar hem de bize yardım edecekler. Şurada bir savaş başlatalım. Oradan şuraları biraz fethedelim artık. Hem de iyi de savaşırlar bu gemiler. Bu gemiler bayağı güzeldir. Güzel gemiler zaten. Fransa'nın bizi çağırdığı savaşa bak. Belli oldu, biz yakında Fransa'ya eyaletini atacağız. Yani.
Öyle şeyde yok özellikle aslında. Batı Amerika'nın tarafında yok ama dünyayı dönmeye deneyebilir. Çünkü çoğu yerde toprağımız var. Sadece orada yok. Başarabilecek mi? Başardı ya. Bir tane battı. Hala daha bitirmemiş galiba. Başarır gibi herhalde. Buradan sonra da başaramazlık yapmaz. Sanırım seriler o kadar sarmıyor ya. Serileri artık şey yapmayacağım sanırım. Tek videoluk ya da bir iki videoluk bir olay ya da bir şey kurma. O şekilde yapacağım videoları. Çünkü pek şey olmuyor sanırım seriler. Bilmiyorum. Belki de devam ederim kafam. Başaramadılar, dönemediler maalesef. <laughs> Hiç sorun yok. Yine gereksiz bir savaş çağrılıyoruz. <laughs> Atıyorum ya Fransa ile ayrılıktan. Beni boş boş savaşlara çağırıyor. Uğraşamam. Zaten paramız falan her şeyimiz var. Yine de trade alabilirim ama o kadar da yapmayayım. Plutokratı alayım. Hem biraz gene şeylere buff atar hem de askeri de buff atar. İkisini bir almış oluruz. Benim fena kasmaya başladı. F P S'im bayağı düşük. Haritanın çoğunu açınca böyle oluyor. Hoş bir şey değil ama yapabileceğim bir şey yok. Umarım sizde o kadar kötü gözükmüyordur. Ve evet, Empire olduk. Artık oldukça büyük bir şey olduk. Ki daha yeni başladık denilebilir. Ve bu bir tık aldatıcı, aldatıcı oluyor. Çünkü biz buradaki toprakların çoğunu kendimize bağlamıyoruz. Bu bize e, özellikle manpower falan vermiyor. Ha, gene de çok fazla zaten şeyimiz var. Bu topraklardan gerçi trade gücü alıyoruz, naval gücü alıyoruz. Gelir olarak alıyoruz çoğunu. Şey olarak almıyoruz. Ama gene de gayet verimli denilebilir. Güzel, sonunda bu savaşı bitirdik. Burada bayağı bir toprak aldık. Tabii bu sadece başlangıç dediğim gibi. Burada bol bol isyan çıkacak. Biz bol bol bastıracağız. Bol bol. Her şeyden bol bol.
İsrail seçtik. Bir Portekiz Savaşı yapacağız dedik. Hala yapmadık. <clears throat> Bir sürü savaş yaptık. H R'yi yıktık. Burada bir sürü savaş yapıyoruz. Bastırıyoruz. Portekiz Savaşı'nın gecikmesi bir tık normal o yüzden. Yakın zamanda olacaktır. Ancak şimdi değil. Malakka. Malakka'ya artık bir şey yollayalım. Buradan toplama yapsın. Gemileri de burada çalıştıralım. Buranın üstünlüğünü tamamen alalım. Bakalım bize ekstra ne kadar gelir verecek. Daha neredeyse hiçbir şey yapmadan yirmi otuz bir gelir aldık ekstradan. Gayet güzel, gayet güzel. War Extension azalsın. Tekrar hemen savaşı başlatırız. Orada zaten şeylerimiz var. Buradaki Aggressive Expansion azalmış. O sırada burada bakalım kime savaş açabiliriz. Koloniste ihtiyacım yok. Enflasyonu kendim düşürürüm. Ona da ihtiyacım yok. Global Trade Power mı alayım yoksa Domestic'e mi gitsem? Sanki benim için Domestic daha iyi olur gibi ya. Yani global daha iyi olur. Ama yüzde beş veriyor işte bu da. Onun yerine bundan gidip merkantilizmde basabiliriz. Zaten koloni devleti kurmadık. Merkantilizm gidebiliriz. Olur. yüz altmış sekiz trade gelirimiz var. Merak ettim. İkincinin yüz altmış sekiz geliri var mı? Varmış. Osmanlı'nın yüz seksen üç geliri var. <laughs> Bizim sadece yüz altmış sekiz trade gelirimiz var. Kişiyi trade'e şuradan abanmadım bile daha. <laughs> Bambaşka çok gayet değişik bir çar ya. Oldukça güzel. Trade gelirimiz yüz seksen dört oldu. Evet, ikincinin dünyadaki ikinci gelirli kişiyi sadece trade geliriyle geçtik. <laughs> İşte bu Hollanda'nın olayı. Bütün olayı bu. Burada küçük bir iki savaş daha yapalım. Buradaki aggressive expansion'ımız sıfırlandı. Onu arttıralım biraz. Avrupa'daki. Sonraki bölümde Portekiz Savaşı görürüz. Portekiz-İspanya Savaşı yaparız. Ya da ya da Çin'den toprak alıp direkt başarımı alıp save'i bitirebilirim. Gerçi Çin'in hiçbir gücü yokmuş. Biz kesin şey savaşı yaparız. Gene mi patlayacaksın? Ulan buraya kadar geldin, buradan mı patlayacaksın? <laughs> Bir sonrakinde büyük ihtimal bir sonraki bölümde Portekiz İspanya ile savaşırız. Şimdi şurada Av- Avrupa'da bir iki savaş daha verelim. Ereği dağıtmamıza rağmen bir toprak otuz iki development. Çünkü otuz iki aggressive bu otuz development artı bir sürü de binası var. Hoş değil ama artık yeter ya. Bu da yirmi bir, bu da buna verdik. Artı üç toprak daha alacağım. Dünya ayaklanır gene.
Hı, bir şey olmaz. Artık Köln'ü de alacağım. Bakalım nereye kadar uzanacak. Önden bu toprakları alınca Regensburg falan filan. Güçlü bir ülke yok gibi. Avusturya var. Avusturya artık güçlü değil. Bunların bir de yarısı şeyden, Endonezya'dan. Onları saymıyorum. Sorun yok gibi duruyor. Toprakları bir aldık. Baktık ne kadar risk expansion. Hmm. Okey. Açeni almayalım bari. Biraz gene bekleyelim. Avrupa çok sıkıntılı ya. Baksana şu iç toprakta overextension yedik. Ne almıyoruz? Yani Avrupa'yı bir süre alacağız. Diğer yerlerden devam edeceğiz. Bir koalisyon oluşuyor ama Fransa gibi beleğimiz yok artık. Ama Commonwealth'imiz var herhalde. O kadar sorun olmaz diye tahmin ediyorum. Pek dert değil açıkçası. Biraz bina basalım ve bölümlük bu kadar olsun. Hala daha inşa edebileceğimiz bir sürü şey var. Yani para parayı çekiyor gibi bir şey. Daha başlangıçtayız bile diyebilirim. Evet, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde bir Portekiz Savaşı, belki de direkt bir Osmanlı Savaşı yaparız diyeceğim de o kadar güçlü müyüz? Gerçi bayağı güçlüyüz. Fantezisine belki seri bitirebiliriz. Belki iki üç bölüm daha gidebilir. Bilemem. O anki şeyime kalmış bir tık. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Video beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.